Athletichouse Sporcu Kampı, Athletic House'un kuruluş amaçlarından sadece bir tanesidir. Burada amacımız uzmanlığımız doğrultusunda sporcuya profesyonel, pratik, teorik deneyimler kazandırmak. Bu deneyimler sonucunda sporcuyu kendi sporculuk hayatında, profesyonel hayatında ben fiziksel olarak kendimi nasıl geliştirebilirim? Daha doğrusu ben fiziksel olarak şu anda hangi özelliklere sahibim gibi bazı sorulara kendisinin yanıt vermesini sağlıyoruz ve bununla ilgili de ona rehberlik ediyoruz. Ve burada alacağı tecrübeyi gerçek hayatta kullanabilmesini hedefliyoruz. Athletichouse Performans Kliniğimizde sporculara verdiğimiz hizmetin izlendiği yol şu. Sporcuya ilk temasta onun branşına uygun ve branşının gereksinimi olan performans kriterlerini belirliyoruz. Yani buna branş analizi diyoruz. Bu planlamamız içinde genetik, amino asit desteği, beslenme desteği ve psikolog desteği de yer alıyor.
Biz Athletichouse Sportif Performans Ölçme ve Değerlendirme Departmanı olarak öncelikle sporcuların kendi branşlarına özel, bilimsel geçerlilik ve güvenilirliği ispatlanmış test protokolleri ile güçlü ve zayıf özelliklerini belirliyoruz. Sporculardan elde edilen veriler kendi branşlarına özel, ulusal ve uluslararası normlarla karşılaştırılıp sporcunun genel performans durumunu kuvvet ve kondisyon koçluğu departmanına rapor ediyoruz.
Ve sporcuya bir hedef belirliyoruz. Hedef belirlendikten sonra uygulama departmanımız, yani program direktörlerimiz periyotlamanın içerisindeki bir birim antrenmanı kişiye göre planlar ve uygulamaya başlar.
Uygulama aşamasında tamamen sporcuya özel programlama ve egzersizler dizayn ediyoruz. Kampımızda her sporcunun antrenmanları Athletichouse kuvvet kondisyon koçları tarafından yaptırılmaktadır.
Kamp dönemimiz gayet keyifli ve verimli geçti. Kampa ilk geldiğimiz gün bize çeşitli testler yapıldı. Bu testlerde her sporcunun kendine özgü zayıf olduğu noktalar tespit edilerek onlara özel bilimsel programlar hazırlandı ve bu süreçte de bu zayıf noktalara yönelik hem yani kuvvetlendirme olsun, hem güç olsun, hem çabukluk olsun özel programlar uygulandı. Bunun haricinde de sporcuların eğitilmesi için ve farkındalığının ve bilinçlendirilmesi için 2-3 tane seminer, bir tanesi psikolog tarafından, diğer ikisi de iki tane diyetisyen doktor tarafından iki tane seminer gördük. Bu da sporcuların bizlerin kendi hayatlarına hem farkındalık, dediğim gibi farkındalık hem de bilinçlendirme için kendilerine katacağı çok güzel bilgiler edindik orada. Bu anlamda dediğim gibi bu kamp dönemimiz çok verimli ve çok güzel geçti. Buradan öğrendiğimiz hem seminerlerde olsun hem de bize verilen özel programları bu sezon içinde de devam ettirip ben buradaki bu kampa katılan, buraya gelen bütün arkadaşların bu seneki performanslarının çok üst düzeye çıkacağını düşünüyorum. Bütün bize yardımcı olan arkadaşlara teşekkür ederiz.
Buradaki Athletic House ekibi çok profesyonel çalışan bir ekip. Hepsinin bize çok iyi çalıştırdığını düşünüyorum. Hepsini çok seviyoruz ve hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Athletichouse kampı benim için çok verimli geçti. Sezon arası hani formda kalmak, kendimizi geliştirmek için çok iyi bir kamptır ve herkes için bence faydalı oldu.
Athletichouse kampının bence verimli geçtiğini düşünüyorum ben. Çünkü değişik teknikler öğrendim burada. Amerikanvari teknikler. Ben zaten yapıyordum ama bunun Türkiye'de olması beni gerçekten çok mutlu etti.
Spinning pilates dersleri kesinlikle bizim için çok yararlıydı. Çünkü hepimizin fiziksel olarak birçok eksikleri var. Kesinlikle çok profesyonel bir kamptı. Hatta benim geldiğim en iyi kamp diyebilirim. Her günümüz müthiş bir disiplinle geçti. Hocalarımız gerçekten tek tek özel ilgilendi her oyuncuyla. Kesinlikle çok geliştiren bir kamp olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Bu kamp benim için çok verimli geçtiğini düşünüyorum. Sezon öncesi hazırlık kampı oldu benim için. En büyük eksiğimdi benim antrenörlerim ve kondisyonerlerin söylediği kuvvetti. Kuvvet, esneklik. Onları ben burada yani çok geliştirdiğimi düşünüyorum. Hocalardan çok faydalandım. İnşallah hocaların bundan sonra verdiği programları da devam ettirerek, buraya daha sık gelip giderek bunları daha da geliştireceğim ve sezona daha tough başlayabileceğim.
Bizim vizyonumuz ve hedefimiz şu ki kısa süre içerisinde Türk sporu, Türk sporcusu, Türk antrenörü ve bütün spor adamları fiziksel performans uzmanlığı önemini anlayacak, algılayacak ve Türk sporuna büyük katkılar sağlayacaktır.